Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Prison Life oynuyoruz. Ya bugün işte edit yapmayı <laughs> öğrendim telefondan. Mobizen dışında başka bir yerden. Onu da kullanacağım zaten 3 yıldır video atmıyorum.
3 yıl mı?
Tamam şey yaptım ama yani. Arkadaşlar ben bu oyunu böyle oynayabiliyorum yani. Size birazcık şey yapabilirim ama böyle daha rahat oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani.
Nasıl?
Daha iyi nişan alıp daha iyi ateş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buraya adamların girmemesi gerek. Prison Life kısaca şöyle. Biz polisiz ya da hırsız oluyoruz. Bir role play oyunu aslında yani. Bakın mesela şu gidiyor. Ben bunu elektroşokluyorum. Beynine sıkıyorum.
Ne?
O iki kişiden fazla öldüremezsin diyor artık. Yoksa hapse atılırsın.
Polis de mi hapse atılıyordu galiba?
Adam öldürürsem neden atılmayayım? Arkadaşlar şimdi zıplaya zıplaya gitmem gerek. Şimdi arkadaşlar buradan hızlıca gidip adamı öldürmem gerekiyor. Çünkü burada terörist oyunda aslında 3 rol var. Polis, hırsız ve şey.
Masum.
Hayır. Terörist. Bakın terörist beni öldürdü. Adı DRH. Seni öldüreceğim ya. Beni çok gıcık etti. Öldürelim mi arkadaşlar? Öldürelim. Şimdi mesela şuradan hemen Remington 850'mizi alalım. Ivoneci. Seni handcuff yerine koyayım. Kelepçe de çok işimize yarayabiliyor ama arkadaşlar baksanıza deli gibi sıkıyorlar. Buradan hızlıca bir şekilde tüymemiz gerek. Ben buradan zıplarım. Ama
Zıplayamıyoruz arkadaşlar maalesef.
evet. Aslında arkadan şey yapmam gerek. Ben neden kanka bana silah versen diyor. Sırf arkadaşım diye Roblox'ta. Hı. Bana silah versen diyor. Ne avantaj vereyim ki ona? Yakalanmayaydı. Değil mi? Arkadaşlar bir de burada gizli bir yer göstereceğim size. Buradan değil.
Küçük bir havalandırma boşluğu. Havalandırma boşluğundan yürüyoruz arkadaşlar. Ve dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıkarsak ne yaparız? O şey buradaki mahkumları şimdi harcayacağım arkadaşlar. Ama şeyim yok değil mi? Öf. Arkadaşlar. Ben onların yanına gidince geri dönüyorum. Arkadaşlar onların yanına gidip hemen geri dönüyorum. Arkadaşlar evet geldim. Ya şu an ben burada Remington'a nöbet tutmam gerekiyor. Gelene sıkacağım yani. Ya genellikle zaten buraya teröristler geliyor. İlk önce lazerle vuracağım ama. Lazerle de ıskalarsam yani elektroşokla. Bakın arkadaşlar burada şeyler oluyor işte. Teröristler, kötü adamlar hapisten kaçmışlar. Hapisten kaçanlar burada oluyor. Çünkü oradan buraya giriyorlar kartları varsa. Kartları yoksa şuradan bug yapıp tıklıyorlar. Şuradaki tuşa. Yani bunu açıyorlar, şey yapıyorlar. Polisin değil mi? Tamam. Şimdi biz burada nöbet tutacağız bu adamla herhalde. O araba ne lan orada? İndiremedim onu. Burada nöbet tutmam gerek. Görevim bu yani. Aslında ya da burada duracağım öyle adam içeri girdi şak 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 beynine indireceğim. Bu da olabilir.
Bu şeylerini sevmiyorum.
Niye? Suçlu.
Olsun.
Hapisten kaçmasaydı bir yıl daha yatsaydı şey oluyordu.
Ne? Çıkıyor muydu hapisten? Ha?
Ya hapisten çıkmasalardı bir yıl daha bekleseydi hapisten güzel bir şekilde gidecekti.
Yok ya.
Bak bak bak. Vururum ben seni. Kimse yok değil mi? Bak şimdi. Bu kötü adam arabanın içinde. Biraz elimde Remington tutayım. Çünkü adam bana neyle vurduysa çok pis vurdu. Değil mi?
Hmm.
Bir vurdu. Kendime gelemedim.
Uçarsın bir koysun işte.
Ya Amerika bayrağı mı varmış burada?
Amerika.
Ama aslında normal. Ama dur bir dakika, bunlar. Bu ben İspanyol yaptı sanıyordum.
Yani. Buraya geliyorlar arkadaşlar. Buradan şöyle vuruyorlar bize. Ve mahkumları da polisleri de öldürüyorlar.
Gene geliyor.
Ben burada nöbet tutacağım. Zaten normalde arkadaşlar polisler falan bu kulelerde nöbet tutuyor gerçek hayatlarda böyle. Mesela şurada şu ileri taraf var ya. Şu ateş ettiğim taraf arkadaşlar. O tarafta normalde bir tane kule var. Orada duruyor. Şurada da bir tane kule var. Orada duruyor. Her kulede güvenlik duruyor böyle. Ve buralara bakıyor. Elinde ama Remington olması gerek. Çünkü bura çok suçlu geliyor. Mesela şu an suçlu oradan geldiyse benim şey yaptığım, ateş ettiğim buraya gelecek yani. Ya da öbür tarafa. Ama burada çok takılmayalım yani. Şimdi mesela ben şuradan şimdi arkadaşlar birazdan hırsız da olacağım yani. Hırsız olunca mesela arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor. Buradan bu şeylerden birini alacağım ya bu çekici. Sonra ya da şeyi. Burada bakın kamuflaj olmuş bir tane bıçak var. Bunu alacağız. Benim elektroşokum var, mis gibi kullanırım. Yürü git. Seninle mi uğraşacağım ya? Gelmiş bir de. Ha, tamam. Arkadaşlar inşallah kötü adam gelmiştir. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah gelmiştir. Buradan da şunları bir korkutan mı?
Kork.
Bir el sıkayım tepelerine. Çok keyifli ha. Bak şu adam bıçağa koşuyor. Ne kadar şeyim telefondan oynuyorum diye. Şeyden oynasam daha güzel vururdum bilgisayardan. Ve şöyle görüyorlar şu anda. Ve neden ölüyorum böyle? Arkamdan bir tane adam tak beynime pompalıyla. Ay, bir el vurdum mutlaka sana.
Öl. Bu da değil mi? Dilenendi değil mi? Bak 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 bak, bıçak da bana geliyor. Bak bana yardım etti kız. Aferin lan. Takım arkadaşını kurtar. El yapmalısın. Takım arkadaşınızı koruyun arkadaşlar bu oyunda. Arkadaşlarınızı korumanız gerek. Şunlar bilgisayardan oynuyor. Telefonla yapamıyoruz bu hareketi. Bak bak. Bunlar hapisten kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu anda hepsi buraya dadandı. Kontrol altına almak için sıkmamız gerekiyor bazen. Mecburen. Bak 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 bak. Beni alacak aklı sıra. Az kalsın gidiyorduk desene. Ben önce ya kartım düşüyor ya silahım. Canım da ona kadar kimseyi yakınıma yaklaştırmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldüm. Silahım düştü yere. Ben sadece tabancayla idare ediyorum ya. Değil mi, değil mi? Tabancayla iyi. Bak böyle lazerle zaten kontrolü veriyorum bir. Kendinden geçiyorlar. En çok bu saatte kötü adam geliyordu da. Beni sıkayım da korkutayım. Bunlara böyle korku salmanız gerekiyor aslında. Bize bu hareketleri yapamasınlar. Bak biz bu işi çok güzel olduk. Bozmayalım bu üçlüyü. Ve şu adam geçen beni vurduydu. Hapishane dışında bir tane adam gördüm. I'm coming up. Ben yukarı gideyim. Çünkü hapishane dışında birisini gördüm. Umarım polistir yani. Mesela ben buradan lazeri tutuyorum böyle gelişine adama. Bir çakıyorum adam. Aa, oluyor.
Ne yapıyorsun lan sen dayı? Gel korkutma sıkışı. Umarım yeterince korkmuşsundur. Ha, burada adamları kelepçeleyebiliyoruz. <laughs> Daha ne olsun? Ben buradan adamı kelepçelersem benim gıcık elimi. Kelepçeleyip öldürürüm şeyi yani. Öldürmem de. Çünkü buraya girmeleri yasak. Yasaklı bölgeye giremezler yani. Ya da şuradan aslında şuradaki kötü adamı şöyle indireceğim. Kötü adamı indireceğim. Neyse bu oyunda keşke adamları öldürebilsek. Daha güzel olurdu yani. Ne gülüyorsun sen de yandan?
<laughs> Neden? Kongo da geldi.
Yağmur da soda içiyor arkadaşlar.
<laughs> Kongo.
Sodayı çalkaladı böyle şişede. Sonra ağzından bir çekti sodayı. Lan öldürme kızı. Şöyle yap.
Salak.
Elektrik ver oğlum. Kendine gel. Ya ses çıkarıp durma ya. Bak eğer oradan bir şey alırsan
O kız geri mi canlandı?
can veriyor oyun ekstra sonra, biraz sonra bak. Snipe. <laughs> Sniper gibi vurdum adamı. Bak. Snip.
Bunlar hangi dil ya?
Ah, her dili konuşuyorlar vallahi. Hepsi sosisli gibi.
Sana benziyor o zaman.
Ben sosisli miyim? Ayıp ediyorsun.
Sen salamsın.
Her bak mermiden kaçıyor. Harlik. Ya bak sıkacağım, kötü olacağım. Hasan'ı sıkamaz mıyım? Bana bunu mu demek? Arkadaşlar değiştireceğim artık takımımı.
İstiyorsun.
Hırsızım ben.
Ok.
Prisoners. Arkadaşlar artık hırsızız. Ne güzel de burada doğduk. Ben minik bıçakla bunları alttan alttan bıçaklasam mı ki?
Peki ki hırsızı öldürebiliyor musun hırsız olunca?
Hırsızı öldüremiyorum. Ama polisleri neden olmasın?
Neden hırsızı öldüremiyorsun?
Kaç kişi adam kovalıyoruz la. Ben normal beleşe gideceğim. O kart.
Neden ekran görüşünden oynuyorsun?
O kartı ben aldım. Kart bende. İndiriyor lan hepimizi.
<laughs>
Beni vursun o.
Vur beni.
Arkadaşlar bana fena vurdu la bu. Baksanıza canıma. Ben de şu an çok mu dikkat çekiyorum kafamda bilgisayarla?
<laughs> Bence de.
Elimde böyle bıçağı sırtına şak şak vurasım geliyor. Bakın key kardım var.
<laughs> Kart hala duracak mı?
Hayır, kart gitti. Hapisten kaçma fırsatımı aldınız. Ne haber tırcık? Tövbe.
<laughs>
Neyse bu kısmı kesebilirim. Bu kısmı kesebilirim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.